Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir soğuk buhar makinesi, medikal buhar makinesini nasıl montajı yapılır, nasıl kullanılır onu göstermeye çalışacağım. Umarım yararlı bir video olur. Bu medikal buhar makinesi astım, bronşit gibi hastalıklarda, akciğerlerdeki bronşların tıkanmasından dolayı balgam veyahut da o tarz şeylerde çok öksürüklü durumlarda bu kullanılır. Genellikle astım ve bronşit hastalarda kullanılır. Sürekli kullandıkları için. Normal geçici hastalıklarda çok öksürüğünüz varsa genelde çocuk doktorları olarak tavsiye ediliyor. Biz de bunu inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle kutusunu açıyorum. Bu buhar makineleri yaklaşık 80 lira ile 200 lira arasında değişen fiyatlara var. Marka modeline göre değişiyor. Şöyle bir hortum çıkıyor içinden. Şöyle bir parçası var. Uzatma. Makinenin kendisi bu arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Evet, 220 voltta çalışıyor. Evet. Şöyle hiç kullanılmamış. Şöyle bir parçası var. Şurada kullanma kılavuzu ve gerekli talimatlar var. Nasıl kullanılacağını gösteriyor. Nasıl montaj yapılacağını gösteriyor. Şu şekilde bunu kenara koyuyoruz. Şurada bir açma kapama düğmesi var içeride. Ondan sonra evet, şurada fiş yeri var. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan açıyorum. Evet, bakın. Bakalım ne kadarmış. Şöyle basit bir fiş yapısı var zaten. Bir metre kadar var. Bunu prize takıyoruz. Şöyle dik de durabiliyor bu makine. Gerçi o fiş dik durabiliyor da bunun yerini yapmamışlar böyle. Burada bir çentik olsaydı dik de kullanılabilirdi. Demek ki tutma yeri var şöyle. Rahatlıkla yaklaşık 2 kilo bir ağırlığı var. 2 kilodan az, 1,5-2 kilo arası bir ağırlığı var. Şöyle bir kapağı var, açıyorum.
Şurada birkaç tane, şuradan hava alıyor. Şuradan havayı dışarı veriyor. Şuradan açma kapama düğmesi var. Yeşil. Şurada maskeler var. Buhar maskeleri. 2 adet. İçinden 2 adet buhar maskesi çıkıyor. Bu biri küçük, biri büyük. Çocuklar için, büyükler için 2 adet maske. Böyle. Böyle plastik kokusu geliyor, silikon kokusu geliyor içinden. Şurada ayarlanabilir şeyi var. Burunda düşmemesi için burnunuza taktığınız zaman şöyle bir şey var, ayarlanabilir. Bundan 2 adet, biri büyük, biri küçük. Evet, ve şöyle bir şey arkadaşlar. Şurada şu ağızdan direkt solumak için böyle ağzınıza alıyorsunuz. Derin nefesle, bu genelde bronşitlerde kullanılabilir. Şöyle bir parça var. Şu da buna geçiyor. Şöyle ayarlanabilir. Şöyle bir şey var. 2 adet. Şimdi şunu nasıl montajı yapılıyor? Çalıştırılıyor. Şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Şu hortumu. Şuradan, şurada yeşil kafası var. Bunu buraya takıyorsunuz. Şuradan dışarı hava alıyor. Evet, şöyle biraz zorlanıyor. Şöyle takıyorsunuz. Ondan sonra şunu şuraya takıyoruz. Şurada şunun bir kapağı var arkadaşlar. İlacı buranın içine döküyoruz. Şuranın içine. Ondan sonra şöyle şunun kapağını kapatıyoruz ilaç döktükten sonra. Sonra şuradan küçük maskeyi takıyorum. Şuradan maskeyi takıyorum. Evet. Taktım. Ondan sonra şöyle ayarlanabilir şeyi var. Kafayı takılıyor. Şuradan zaten şuradan da ilaç dökülebilir. Şuradan. Ondan sonra fişini takıyorsunuz prize. Ondan sonra bakalım. Biz de ilk deneyeceğiz. Çalışacak mı? Basıyoruz düğmesine.
Evet. Çalıştı arkadaşlar. Şöyle fişi biraz şey yapılmış. Şurada motoru var. Çalışıyor. Şunu takıyorsunuz böyle. Oradan hava geliyor. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Sesi duyuyorsunuz. Dilerseniz maske kullanmak istemezseniz direkt bu burundan işe yarıyor. Maske kullanmak istemezseniz ağızdan direkt şöyle yapılıyor. Bunu buraya geçiriyoruz. Şuraya. Bu ağız için. Şunu da şuraya geçiriyoruz. Bu da ağız kısmına geliyor arkadaşlar. Direkt buhar ağzınızda, boğazınızdan doğru gidiyor aşağı doğru şu şekilde. Ondan sonra büyükler için de maske de kullanabilirsiniz. Şöyle. Bu da büyüklerin maskesi. Şuraya direkt geçiyor. Silikon zaten bu. Evet. Bunu kullandıktan sonra arkadaşlar işiniz bittikten sonra kapatıyorsunuz düğmesinden. Ondan sonra şunu çekiyorsunuz. Ondan sonra böyle bunu yerine yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde. Hangisini kullanırsanız kapatıyorsunuz. Fişinizi çekiyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim size. İnşallah çok ciddi rahatsızlıklar geçirmeyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.